Tıkla ama.
Çektim çektim, sen merak etme. Nasıl, iyi mi, giydin mi? Baratini de al.
Bekle bir dakika. Bunlar öyle mi takıyor ha?
Ha, öyle takılıyor.
Video çekiyorsun.
Ha, çekiyorum. Ama sen de video çekeceksin beni.
Tamam kanki, çekeriz, sıkıntı değil.
Geçin yana. Gençler, listeyi verin bana.
Oğlum abi bunu genişletmiyor. Nasıl genişleteceğiz?
Tuba.
Ha, tamam.
Ha.
Tuba Türkmen. Oturaydın ya, 15 dakika ataydın ya.
Bakın bu Halil, gözlere bakın. Belli olsun.
Oğlum bunu ayarlayamadım, niye lan?
Az şey et lan onu. Böyle.
Bekle ki.
Biri mi geliyor yoksa? Yok, odur. Ha, yetişir. Tamam mı? Bir de camını indir. Al eldivenleri giy.
Eldivenlerimi takayım.
<laughs> Oo, sen bereyi taktın ha. La işte burada eldiven.
İçinde nasıl nefes alacağım?
İnşallah listeden adım silinmiştir. Bir mucize olmuştur.
Hadi bakalım. Listeyi verin bana.
Çabuk çabuk, sıra bana geliyor.
Hocam tamamdır. Oğlum bu nasıl?
Arkaya geçmemiş ya.
Tamam, geç çıkar. Hocaya bakmadan çıkar.
Dur, görsün görsün.